Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde konuştu. Şimşek, kamuda tasarruf artışı çalışmalarının nihai aşamaya geldiğini açıkladı. Harcama kontrolünün yılın ikinci yarısında devreye gireceğini duyurdu.
Bu sene tabii ki harcama ayağına odaklanacağız. Yani kamuda tasarruf ve harcama kontrolü üzerinde bir süredir çalışıyoruz. Harcamaların gözden geçirilmesi bir süreç işi. Ama tasarruf konusunda çalışmalarımızı nihai bir noktaya getirdik. Yakında bazı hususları paylaşacağız. Bazı hususlarda gereken adımları atacağız. Yani kamuda tasarruf artışı ve harcama kontrolü iki bin yirmi dörtün tabii ki ikinci yarısında güçlü bir şekilde devreye girmiş olacak. Biz orta vadeli programda şunu da söyledik. Vergi muafiyet ve istisnaları da gözden geçireceğimizi söyledik. O da bir süreç işi. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Sadece ne zaman, hangi sıralamayla ve hangi dozda yapacağımıza programın ihtiyaçlarına göre karar veriyoruz. Dolayısıyla işin başından beri aslında bütün alanlarda ne yapılacağı net.